Merhaba boğalar, yükseleni boğa olanlar, ay burcu boğa olanlar ve bütün dünyadaki boğalar. Evet, çok dünyadaki bütün boğalar için çok geniş bir açılım yapıyoruz. Ama yine de tabii ki çok nokta atışı yapıyorsunuz diyenler var. Teşekkür ediyorum. Gerçekten bunun için memnunum. Şimdi 1 Mart ayı var önümüzdeki. 4 Mart 15 Nisan'da bir de Venüs gerilemesine sahne olacak bu Mart. Venüs gerilemesinden çok da korkmuyoruz. Tabii ki olumlu da kalıyoruz. Olumlu da kalan boğalarımız için bir kalkan oluşturuyoruz. Hiçbir şey bizi etkilemiyor. Kendimizi kodlamıyoruz. Hani Venüs geriliyor da ben şöyle şöyle yapmalıyım diye kodluyoruz. Ama Venüs geriliyor da benim şanslarım yarıya indi demiyoruz. Kendimizi bu şekilde şartlandırmıyoruz. Evet, 4 Mart 15 Nisan 41 güncük biraz sabredeceksiniz. Çünkü gerçekten hani Jüpiter'de gerilemede 9 Haziran'a kadar en büyük şans gezegenleri bolluk, bereket ve aşk gezegenimiz Venüs. Bir güzelliği de geri gidenlerin geriye dönmesidir Venüs gerilemelerinde. Onun sonrasında hani dönecek de kalacak mı? O yine sizin tavrınıza bağlıdır. Kopuk ilişki de olabilir ama bunun sonrasında bu bir güzelliktir. Geriye dönüşü bekleyenlerimiz aramızda bir hayli fazla, buna eminim. Instagram canlı yayını yapıyorum akşamları. Hep gidenler ne zaman gelecek diye sorular geliyor. Evet, 12 Mart'ta da bir Başak Burcu'nda dolunayımız var. Onun sonrasında da 29 Mart'ta Koç Burcu'nda bir yeni ayımız olacak, nur topu gibi. Şimdi Venüs gerilemelerinde genellikle tanıştığımız kişilere karşı biraz gardınızı alın. Çünkü 1 Mart'ta da Güneş ve Neptün kavuşumu var. Güneş o sıcaklığını bize hissettirecek. Biz ilk aşk olduk zannedebiliriz. Neptün bizi yanılsatabilir, yanılgıya sürükleyebilir. Kandırıkçı gezegenimiz diyoruz biz ona. Onun sonrasında sisler gezegenidir Neptün. Biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. En azından 41 gün sonra dedik, 15 Nisan'dan sonra 15 Nisan'a kadar arkadaş kalmayı deneyin. 15 Nisan'dan sonra gerçek kararınızı verirsiniz. Hani ilişkide böyle bir level üste mi atlayalım yoksa hani böyle arkadaş kalalım moduna girebilirsiniz. Onun sonrasında efendim söyleyeceklerimiz bu kadar. Zaten yeni ay ve dolunaylar için, tutulmalar için tutulmalarımız Şubat ayındaydı. Şubat ayındaki tutulmalarımızı lütfen ay ve güneş tutulma videolarını bir daha izleyiniz boğalarımız. Çünkü 5 ay bizi etkileyecek. Yani 5 ay dediğim sonbahara kadar bunların etkisi uzun. Oradaki olumlamalarımızı yapıyoruz. Şimdi vereceğim olumlamaları yapıyoruz. Muhakkak ki olumlu da kalıyoruz. Tüylü kalemimizi şuraya koyduktan sonra evet, hemen böyle biliyorsunuz Mart ayı içinde neler neler geçireceğiz. Olumlu da kalıyorsak en olumsuz çıkan kartları da bertaraf ediyoruz. Zaten biliyorsunuz ki olumsuz çıkan kartta bırakmıyoruz asla. Şimdi boğalar, sabırlı boğalarımız, tutkulu boğalarımız, evcimen boğalarımız. Şimdi Neslihan Şirin Instagram adresim. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Eğer abone olursanız beni memnun edersiniz ve hemen ilk yayınlanan videodan haberdar olursunuz. Neslihan Şirin tanınmış kişi sayfamı da Facebook sayfasını beğenirseniz beni iki kez mutlu edersiniz. Boğalar, rüyalar göreceksiniz. Ortamda hatta görmüş olabilirsiniz. Bu rüyaların olumlu olacağı, oluşulabilir olacağını öngörüyor bizim kartlarımız. Bir de güç istiyorsunuz. Bu şimdi durumunuzda. Durumunuzda yani Mart başında bu hislerle giriyoruz aya. Ben tabii ki Şubat ayında çekiyorum bu videoyu. Şubat'ın sonunda. Evet, güç kartı sizlerle olacak. Onun sonrasında boğalarımız bir kutlama bakıyorlar, bir kutlama istiyorlar. Onun sonrasında da gerçekleri oturup Mart ayında partnerimle, eşimle her ne ise konuşayım diyorlar. Venüs gerilemelerinde bakın gerçekleri açıkça konuşmak kartıdır bu. Yüz yüze konuşmak kartıdır. Venüs gerilemelerinde genellikle geri dönüşler olur. Bir mesajda, karşılıklı konuşmada geri dönüşler olur ama bunun yanı sıra oluşuna gelmiş olan, halen sürmekte olan ilişkiler masaya yatırılır. İşte bu da vardır işin içinde. Yani deriz ki geçmişte bizim ilişkimiz böyle böyleydi ama şu anda geldik hangi noktadayız? Bunu derin derin düşünebilirsiniz bu 41 gün. Evet, geçmişte güzel haberler ve zafer var. Zafer kazanmışsınız. O zafer sarhoşluğuyla ilerlerken Mart'a biraz buruk girebilirsiniz. Mart ayının ortalarında, hatta ortalarına kadar sürebilir bu Neptün Güneş kavuşumu bizi 20 gün etkileyecek. Bakın üzüntü, keder aşkta hissedebilirsiniz işte. Özellikle boğalara çok çalışma fakat karşılığını görememe olduğu 2016'da kadersel dönüşüm diyoruz. Şu anda boğalarımız da henüz kadersel dönüşümünü tamamlamayanlardan. Bakış açınız zengin olma, lüksü seversiniz. Bir de özellikle onu hatırlatayım. Venüs boğalarımızın yönetici gezegeni. Yönetici gezegeni durağan hale geçen, gerilemeye geçen, onun sonrasında hızlanacak, merak etmeyin. Geçen boğalarımız aşkta da biraz böyle durağanlaşabilir. Yani süregelen ilişkilerinde Hani 10 kere aranıyorsa bir kere aranabilir. Sabırlı olun, ya sabır çekin. Ya da kendiniz hızlı bir aşk, böyle durağanlaşsın, biraz yoğun gitmesin gibi duygularda olabilirsiniz. Ama size bir zenginlik var. Onun sonrasında güç istiyorsunuz. Sizin Mart ayı boyunca da güç ve para için çırpınışlarınız olacak, söyleyemedim. Onun sonrasında tabii ki bunlar olumluya giden çırpınışlarınız. Bunun sonrasında bir canlılık hayatınızda oluşula gelecek. Çok güzel bir canlılık olacak bu. Hafiften böyle beklentileriniz arasında bu zaten var. Hafiften bir tartışma, sakın bunu uzatmayın Mart sonuna doğru. Onu muhakkak ki tatlıya bağlayın, eğer uzatırsanız daha büyük tartışmaya döner. Bakın adalet, adaletle mahkemeyle işi olanlar Mart sonuna doğru güzel haberler alabilirler. Onun sonrasında efendim bakıyoruz bakalım, güzel bir kartta onları bırakıyoruz. Evet, daha güzel bir kartta beğenmedim. Güç sizinle olacakmış. Şimdi efendim boğalarımızın hayatı diyoruz. Boğalarımızın hayata bakışı, boğalarımızın hayat akışı. Güzel bir tekerlemeden sonra hayata bakışınız para, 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 materyal, money, money diyorum. Ona kavuşacaksınız. Hayatınız bu. Hayata bakış açınız, biraz anılarda yaşıyorsunuz. Geçmişi ne yapıyoruz? Kesiyoruz. Kullanmadığımız enerjileri sevgiyle evrene bırakıyoruz. Anılarda çok kalmayın. Hayat akışınızda güzel bir bayan gözüktü. Üstelik kendiniz olabilirsiniz. Topraksınız biliyorsunuz. Hayat akışınızda çok güçlü olacağınıza delalet ve o güçle etrafınıza ışık saçacağınıza delalettir. Fakirlere, muhtaçlara biraz zekat verin. Az çok. Kırmızı ışıkta duranlara bile az çok vermiş olsanız diyorum ki hani veren el olmalısınız. Çok tutan, birikim yapan el değil. Ne yapacağız? Bedenimizdeki kullanmadığımız enerjileri attığımız gibi paramızın bir kısmını vereceğiz ki boşaltım yapalım, akış sağlansın. Akış, evren durağanlığı sevmiyor, akışı seviyor. Evet, gezegenler ne kadar durağına geçiyoruz desek de biliyorsunuz onlar teleskoptan o şekilde gözüküyorlar astronomide. Hiçbir gezegen durağanlaşmaz. Sadece biraz böyle teleskoplarda o şekilde görünüyorlar. 11 Şubat videolarını muhakkak izleyin tekrar boğalarımız. Ve gezegenlerle alakalı astronomik olarak da bir açıklamalı video. Gezegenler neden geri, nasıl geriye geri hareket olur, ne olur onu da açıklamıştım. Evet, melek kartı çekiyoruz hemen. Nefes alın, gerilmeyin. Dışarıya çıkıp gezin efendim. Dışarılara gidebilirsiniz. Hayat rutini devam ediyormuş. Paralar saçan bir melek sizler için paranın geleceğinin işaretidir. Para burcu boğalarımız. Bakın akşam güneşi çok güzel bir olumlama. Kullanmadığım Tüm yaşam güçlerini tamamen sevinçle, sevgiyle evrene bırakıyorum. Demek ki siz her şeyi tutuyorsunuz, içinizde biriktiriyorsunuz. Boğaların patlama anı çok kötü olur. Yavaş yavaş salın onları, hepsini evrene salın. Sizlerle Nisan'da görüşeceğiz efendim. Hoşça kalın, sevgilerimle.